Gene sanırım karantinadan karantinaya mı ben video çekiyorum? Sanırım evet. Bu arada önüme aynayı aldım. Kendime bakan biraz. Biraz kendimize bakalım. Şu an çekiyordur diye düşünüyorum. Selam. Çok uzun zamandır YouTube'a video atmıyorum. Çünkü çok klişe gelecek ama gerçekten atacak zamanım yok. Neyse, şu anda evdeyim. En azından kendime ayırabileceğim bir zamanım var. Ve düşündüm, dedim ki Seren, bu kadar şeyi snap atıp insanları darlayacağına bir video çek, bir video patlat be kızım. Pa, pa, pa. Neyse. Ne yapacağım? Onlardan bahsedeyim. Şu anda hiçbir fikrim yok. Bir saat sonra dersim var ama yine de ne kadar yapabiliyorsak o kadar sonuçta yani. Influencer değiliz. Influencer olamadık. Ama yaparsanız... Neyse, şu anda biliyorsunuz bizim ev birazcık bahçeli. Biraz diyorum çünkü bahçe olması için biraz yeşillik lazım. Balkondan dönme bir bahçe. Neyse, onu düzenlemeye çalışıyorken çalışıyoruz 2 gündür. Artık çiçek miçek aldık falan, işte Ayşegül zorla bana yeşillik <laughs> sevdirmeye çalışıyor. Tabii ben seviyorum da hani alışık değilim. Ben yeşilin içinden geldim. Yeşilliği yaratamıyorum. Sonra bugün biliyorsunuz yasaklar var. Markete çıktım ve markette bir bakalım ne göreyim. Maydanoz tohumu. Yaklaşık içinde 300 tane maydanoz tohumu varmış. Ne anlatıyorsun sen kızım? <laughs> Diyeceksiniz ki yani bize ne, biz ne yapalım? Neyse, sonuçta bir canlı, canlı büyüteceğim. Bu çok önemli bir şey. Sonra bir de şöyle bir şey aldım. İnşallah dökülmezsin çünkü sinirlenirim. Bir de arkadaşlar, tadam, bitki toprağı aldım. 3 lira. Toprağa da para verdirttin ya bize. Helal olsun. Neyse, sonuçta gübreli mübreli herhalde. Peki bu süreçte ben ne yaptım? Neler oluyor hayatımda? Bunu merak ediyorsunuz. Biliyorum. Ne yapıyorum, ne ediyorum. Arkadaşlar, bu kadar beni konuşmanıza gerek yok. Vallahi kulağım çınlıyor. Diyorum ki herhalde yine bir gün seni konuştular Seren. Farkında olmadan insanlara düşman, insanlar bana düşman oluyor. Yemin ediyorum hiçbir şey yapmıyorum. Ama çok güzel bir süreç bu benim için. Şöyle, bir sürü insanları hayatımdan çıkardım. Bir sürü insan hayatıma girdi yeni. Ve şu anda kendimi iyi hissediyorum, mutluyum. Bu sürede ne kadar çok şey değişebiliyorsa o kadar çok şey değişti yani. Bu arada en son sanırım doğum günümde attım. 5 ay mı oldu? Hangi aydayız biz ya?
Sonra ne yapıyorum günlük hayatımda? Normalde çok fazla koşturmaca devam ediyordu. İşte hem bir yandan iki farklı kurumda çalışıyorum. Koştur koştur işte derslere koştur, oraya koştur. Bir yandan diyorum ki KPSS'ye mi çalışayım, ne yapayım ama asla zamanım yok. Çünkü kala kaldım yani. Bu arada bütün apartman özel hayatımın her şeyine dair her şeyini biliyor zaten. Üstüne bunlar da eklensin. Bir şey olmaz. Bir beğenirseniz. Bir beğeni. İşte Ayşegül'le birlikteyiz. Artık evlenme teklifi edeceğim. Nasıl bir evlenme teklifi edeceğimi düşünüyorum. <laughs> En son birlikte evleneceğiz kardeşim. Şu anda bizim için en önemli şey bir yemek ve sonrasında vay be 10 üstünden 10 yemek yedik falan demek yani herhalde. Asla dışarıdan yemiyoruz. Alışveriş olarak bahçeye birkaç bir şey aldık. Onun dışında kıyafet, giysidir, işte kozmetik üründür, zarttır, zurttur. Onlara da artık hiçbir masraf vermiyoruz. Hiçbir şey harcamıyoruz. Battık. Artık yok. Online'a geçtik biz. Online'da da online eğitime devam ediyoruz bir yandan. Neyse bu kadar konuşmaya gerek yok. Bitki dikeceğim yani. Bu kadar uzatma. Ne kadar konuşuyorsunuz ya? Kendimi görememek beni geriyor. Umarım bunu açabilirim. Şimdi şu gördüğümüz olduğunuz saksının içine ekeceğim maydanozları. Bu arada hayatımda hiç maydanoz ekmedim. Kimse de ekmemiştir. Kime ne? Ama bizim çok güzel maydanoz bahçemiz vardı. Annem yapmıştı. Bu arada maydanozu çok severim. O yüzden maydanoza yükseldim böyle. Aa, toprak, nemli toprak. Şimdi nasıl yapacağız? Burada yazıyor mu? Çillerim çıkacak. Geçen balkonu temizlerken biraz güneşte kalmışım. Çillerim çıkmış. Hemen de çık. Çık. Heh. İçin derinliği en az 15 santimetre olan bir saksı. 15 santim. 15 santim. 15 santimlik bir şey derinlik, evet. Tohumu 2,3 santim aralığında aralıklarla serpeceğiz. Solucan gübresini tamamen kapatın. Büyüyüp gelişmesi için tohumlar çok sık olmamalı. Ama kaç tane tohum koyacağım? 3 hafta içinde, 3 hafta sonra bakalım çimlenecek mi? Çimlendiği zaman tekrar video çekeceğim. Sulama yetersiz gelebilir. Aa, tohum bu. Bu kadar. Bu da solucan gübresi.
Gübresi derken tamam. Ekim yapmak için en az 15 santim saksı, tamam. Burada var. Okey. Tohumları 2-3 santim aralıkla toprağa serpin. Solucan gübresinin tamamını kullanarak kapatın. Tamam, şimdi deneyelim. Olmazsa üzüleceğim ya. Şimdi ekelim toprağa. Şu biraz altında toprak olsun. Burada da soğanlarımız var. Keşke eldivenim olsa. Şimdi tırnaklarım hep şey de olacak. Toprak olsun, biz toprak içindeyiz. Böyleyiz yani. Bu çok az tohum ya. Bunlardan bir şey olmaz. Bir cacık olmaz. Cacık. Keşke salatalık tohumu olsa. Böyle doğal salatalık yemeği çok özledim ya. Çok özledim yani. Altını birazcık böyle <clears throat> toprak koydum. Tohumları ekeceğim. Serpiştireceğim. Sen minik misin? Oy oy, bir taneniz uçsun bakalım, bak ben ne yapıyorum. Tamam, ekiyorum. Hazır mısınız? Serpiştiriyorum yani bayağı. Serp serp. Bayağı serpiştir. Ah. Serpiştirdim. Bir damla bile kalmadı. Tamam. Sonra toprağa serpin. Üzerine tohum ve solucan gübresini tamamıyla kapatın. Korkuyorum ya. Bok mu çıkacak? Ne çıkacak? Solucan ölüsü mü çıkacak? Çekiyor mu o kamera? Ne yapıyor acaba? Bundan çok tırstım. Açamam. Bir şeyi bu kadar abartmazsın ya. Bok var kesin bunun içinde. Solucan gübresi yok üstüne. Döküyorum. Tamamının üstüne döktüm. Ayşegül diyecek ki şimdi sen bu işlere niye bensiz kalkışıyorsun? Sen ne anlarsın köpek? Madem böyle huyların var niye söylemiyorsun? Beyefendi. Tam solucan gübresi mi gübresi mi nedir ne boksa artık. Üf, her yerim solucan oldu he. Bastırıyorum. Merhamet. Toprağa merhamet. Şimdi ne yapıyorum? Sıradaki kolay şeyleri söylemeyin. Zor şeylerden bahsedin. Büyüyüp gelişmeler için tohumlar çok sık olmamalı. Biraz büyüdüklerini seyretmek gerekebilir. Büyüsün de ben onları seyreltirim.
Üzeri sıcaklıkta 3 hafta içinde çimlenmeye başlayacak. Tamam. Birazcık daha toprak koyayım üstüne. Çok az oldu bu. Şimdi birazcık su vermem lazım. Su vereceğiz. Su verem abime. Tamam, bu hazır. Tamam, hallettim işte. Bir çıkmayın da bak ben sizi nasıl dövüyorum. Kalk hadi kızım. 1, 2, 3. Bir tık daha büyük bir saksıya gömeceğim. Çünkü bu çok küçük. Bu da ölür gider. Bu da var ya, çıt kırıldım ha. Dur bunu bir alayım şuradan. Toprağımızı, kolumuzu sıvazla kızım. Toprağı nereden getirmişler? İçinde bir şeyler var bunun. Gel annem, gel. Kuzum, kuzum. Nasıl geleceğimiz? Sıkıyorum alttan. Evet. Geldin, geldin. Hadi. Yes. Bunları sulayacağım. Sulayacağım annem. Maydanoz olacaksınız siz. Oy kurban olurum. Bunlar ince işler. Böyle. Ben artık sıkıcı bir hayat. Bu kadar bohem. Yapacak bir şey yok. Dedikodu yok. Malzeme veremem. Kusura bakmayın. Artık sıradan, sakin ve huzurlu bir hayatım var. Yok canım, sana demiyorum sana. Güzel. Biraz buralar toprak olmuş olabilir. Ama hallolur. Evet, suyumu getirdim. Ne kadar su acaba? Hani su, hani akşam susarsın da uyandığında su içersin ya, onun gibi bir su mu yoksa sabah kalktığında içtiğin su gibi mi? Gönlümüzden ne koparsa diye şöyle bol bol sulayalım. Şunu da sulayalım. Bu işler böyle. Tarımla uğraşmak zor. Devlet yardım ediyor. 3 TL'ye toprak aldım. Her şey yolunda. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Boş yapmaya gerek yok. Neyse. Öyle. İnşallah bir sonraki videoyu çekecek gücü kendimde bulabilirim ve çekerim. Şimdilik sizleri öpüyorum. Evde kalın, mutlu olun. Mesaj atın bana. Yorum atın. Mesaj atın der mi? <laughs> Yorum atın, beğeni atın. <laughs> Mesaj atın.